Esnafımızın ekonomisine katkı verdiğimiz 110 dükkandan oluşan, yıllar öncesi ismi konmuş olan Üzüm Çarşısı son dükkanların tesliminde beraberiz. Yaklaşık 500 yıllık bu yapılar şu andan itibaren kiracılarına, mülk sahiplerine daha kullanılır, daha güzel ve tarihine uygun bir hale getirilerek bitirilmiştir. 2022'nin Nisan ayı, 2024'ün Mart ayı. 2 yıllık bir zaman içerisinde buradaki 110 dükkanı içerisindeki esnaflarımızdan herhangi bir TL almadan bu görmüş olduğumuz şekle getirerek kendilerine teslim ettik. Şu anda iş yerlerimizin tamamı bitti. Bu meydanımızla beraber Üzüm Çarşısı'nı birleştirdik. Şehrimize güzel bir görüntü kazandırdık.